Sizi Kıbrıs'ta öyle bir yere götüreceğim ki burada hem Rumlar hem de Türkler iç içe yaşıyor. Pile adındaki bu yer adada iki toplumun iç içe yaşadığı tek karma köy. Bu özelliği sebebiyle Pile'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hem de Güney Kıbrıs yasaları geçerli. Hatta köyde Rumların ve Türklerin ayrı ayrı muhtarlıkları bile bulunuyor. Ayrıca 3 kilise, bir adet cami olduğu gibi hem Rum hem de Türk okulu, hem Rum hem de Türk futbol kulübü de var. Köyün güvenliği ise Birleşmiş Milletler tarafından sağlanıyor ve bu nedenle bölgeye erişim sınırlı. Peki neden erişim sınırlı diye düşünenler için ifade edeyim. Kıbrıs, Yeşil Hat denilen ve kontrolü Birleşmiş Milletler Kıbrıs Barış Gücü'ne ait olan bir güvenlik sınırı ile ikiye bölünmüş durumda. Bunun dışında güneyde ve kuzeyde olmak üzere Kıbrıs'ta iki tane İngiliz toprağı bulunuyor. Kıbrıs'ın 1960'ta bağımsızlık kazanmasının ardından oluşturulan Ağrotur ve Dikelya günümüzde hala İngiliz egemenliği altındadır. 100.000 abone yolunda desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.